Kanka bizim sınıftaki Abuzittin tam bir gerizekalı ya. Kanka bence gerizekalı bayağı ağır bir kelime. Yani o kadar da gerizekalı değil aslında. Tamam o zaman sana kanıtlayayım gerizekalı olduğunu. Hey Abuzittin! Evet. Abuzittin, ben spor salonunda mıyım yoksa ilkokul binasında mıyım? İkisine de bak. Sonra neredeymişim bana haber ver, tamam mı? He he he. Şaka yapıyor olmalısın. Bak kanka gördün mü? O kadar gerizekalı değilmiş. Ahmet, bu kadar tembel olduğuna inanamıyorum. Tembellikle ne alakası var? Telefonun var mı senin? Evet. Peki o zaman arayıp sorsana.